Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman ve yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Şükran Günü mücadelesini yapacağım. Ee, arkadaşlar bu Şükran Günü mücadelesi aslında çok kolay. Ee, gerçekten bayağı basit. İlk olarak e, arkadaşlar şöyle yapacaksınız. Şuraya bir balon, şuraya bir bebek ejderha. Orayı temizlerler zaten. Ondan sonra Ee, burada bir sürü mayın var ama çıkartmanıza gerek yok. Ee, şunu yapmanız yeterli. Yani aslında spam yapacaksınız. Çok da zor bir şey yok açıkçası. Kral, kraliçe, böyle bebek ejderleri sallayın. Balonları sallayın. İçeri bir şöyle, bir şifa. Güzel. Bir de içeri öfke. Dondurmaları içeri doğru sallıyorsunuz. Buradan bir iskelet. Tekrardan şu dondurma. Kralın özelliğine bastım. Evet. Bir dondurma daha. Zehiri salladım. Kraliçenin özelliğine basıyorum. Evet, bu şekilde üçlenmiş oldu. Evet, gördüğünüz gibi önce buradaki kulübeleri temizliyorsunuz bir balonla. Ondan sonra buradan spam yapıyorsunuz. Kız büyüleriyle ve e, öbür ca iyileştirmeyle hız büyüsünü atıyorsunuz. Ondan sonra içeride bir öfke, dondurmalar, çok basit bir üçlük. Evet, görüyorsunuz. <laughs> Bir an üçlenmedi zannettim. Normalde <laughs> böyle yaptığımız zaman üçleniyor ama arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerçekten çok kolaydı ve e, bu videoda size göstermek istediğim bir şeyler var ve e, klon oyunları geldi biliyorsunuz ki ve üçünü de tamamladım. Bakın Usta Süleyman, Bağış hesabı, direkt üçünü de dört bine tamamladım. E, haricinde tabii ki de bu e, ödülleri de alacağız. Ondan sonra buradaki kralı yatalım. E, öbür hesaplarımda da e, burada bir tane inşaatçımız boşta. Ona da şöyle hmm, yükseğinden Gigates, Giga, Gig, Giga Tesla işte öyle <laughs> söyleyemedim. Bunu da beşinci seviyeye yollayacağız. Ondan sonra on üçe yollayacağız. Çünkü bağış hesabı, bağış atmak için kullanıyorum. on üç açacağım. Size öbür Drep hesabımı göstereyim. Drep hesabımızda da sezon mücadelelerini de tamamladık. Ve bu sezon mücadelelerinden gelen kahramanlar kitabı ile beraber E, kraliçeye bir seviye verdik ve kahramanlar kitabının yerine koyduk. Bakın otuz dokuz oldu kraliçemiz. Burada burayı da tamamladık. Buradaki şeyler dursun. Yani şimdi kullanmayacağım zaten. Ondan dolayı pek gerek yok. Ee, burada da e, böyle e, ordu kampını diktik. Şöyle şunu da çalıştıralım. Tamamdır. Evet, burası da böyle. Bir de Usta Süleyman hesabımı göstereyim size. Arkadaşlar siz de bu emeğimin karşılığında bir like atarsanız çok sevinirim. Abone ol, olmadan izliyorsanız abone olmayı da unutmayın. Gerçekten videoyu yetiştireceğim diye biraz şey oluyor. Çekmesi de zor. Çekme ortamı da. Arkadaşlar burayı da e, maxladım. Bitirdim yani. iki bin altı yüzde Kahramanlar kitabının yerine koydum. Buradaki kral altmış dokuz seviyeye kadar getirdim. altmış dokuz pardon altmış dokuz diyorum, kırk dokuzuncu seviyeye kadar getirdim. Sonra bir seviye daha yatırdım. Kahramanlar kitabı ile elliye tamamladım. Ve şöyle göstermek istiyorum ki evet, elli elli yirmi. Belediye binası on birde bütün hero'larımız maxlandı. Tabii <laughs> burada elektronun açılmaması biraz size garip gelebilir. Haricinde domuz binicisinin max olması, öbürlerinin de bayağı düşük olması tabii biraz şey gelebilir ama buraları da toparlayacağız arkadaşlar. Zaten buradaki hesapta e, birkaç şey kaldı. Bunları tamamlayana kadar buradaki kara iksirli birlikleri basacağım yavaş yavaş. Domuz binicisini çok kullandığımdan dolayı onu bitirmiştim. Bunları da zaten yavaş yavaş aradan çıkartacağız. Öncelik olarak e, burada e, hero'larımdı. Hero'larıma verdim. Şimdi tabii ki de kara iksirim daha hızlı birikeceği için burada böyle e, altmış beş binlik, altmış sekiz binlik şeylere basabileceğim. Hani bir yandan e, kralı basıp bir yandan kara iksirli bir birlik basmak zordu. Onun için böyle yaptım. E, koruyucuyu da maxladık. E, duvarlar da var. E, iksiri zaten artık e, bir tane de kışla bastım. Haricinde iksir yapacağımız hiçbir şey yok. Sadece duvar var. İksiri alayını duvara vereceğiz. E, altınla savunma yükselteceğiz. Tuzak yükselteceğiz. Kara iksirle de buradan bir şeyler yükselteceğiz. E, burada tabii iksirle e, araştırmalarımız var ama onları birazcık sonralardan yapacağım. Çok da önemli değil. Aynen, klonla ejder kaldı zaten. Aynen. Burayı tamamen maxlayıp geçmek istiyorum. Çünkü on iki arkadaşlar gerçekten çok zor bir belediye. Ee, yani kral kraliçe on beş seviye, on beşer seviye, koruyucuya yirmi seviye geliyor zaten. Ee, bütün neredeyse savunmaları ikişer seviye geliyor. Onun için tamamen maxlayıp geçmek istiyorum. O zaman bu videonun da burada sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Görüşürüz. Bay bay.